Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte alınabilecek öğrenciler için en mantıklı tabletleri inceleyeceğiz. Öncelikle tarafsız incelemelerim ve sponsor olmayan içeriklerim için daha fazla destek olmak istiyorsanız aşağı taraftan abone olup kanalıma destek verebilirsiniz. O zaman gelin hızlı bir şekilde bu tabletler hangileri ve fiyat bütçelerine göre hangi tabletleri almalısınız, hızlı bir şekilde bunları sizlere anlatayım. İlk tabletimize baktığımız zaman 5000 TL fiyatına Honor Pad X9'u alabiliyorsunuz. Öncelikle ekranımız 120 Hz IPS LCD ve 400 nitlik parlaklıkla birlikte gelebiliyor. 1 milyar renkte bünyesinde bulunurken akıcı bir ekrana sahip olduğunu belirtebilirim. Bunun dışında işlemci kısmına geçtiğimiz zaman Snapdragon'un 685 işlemcisi var. Bu çok üst düzey bir başarılı işlemci değil. Orta ayarlarda oyunlarda 30-40 FPS arasını rahat bir şekilde alabilirken bunun dışında günlük kullanımda eğer ki normal bir şekilde kullanacaksanız tableti evet idare edecektir. Fakat yüksek işlemlerde maalesef ki bu işlemci biraz sizi yarı yolda bırakacaktır. Batarya kısmı hakkında fazla konuşmayacağım. Çünkü bütün tabletlerin bataryaları gerçekten çok güzel bir şekilde gidiyor. Ama Apple kısmına geçtiğimiz zaman batarya kısmında gerçekten fark oluşuyor. Buna zaten Apple kısmında konuşacağız. Bunun dışında arka ve ön kameralar çok fazla başarılı olduğunu söyleyemem. Yine bir tık bizi idare ediyor fakat ama birazdan saydığım tabletlerin kamera kısmında biraz gerisinde kalıyor. Ve artı olarak da en güzel özelliği 6 tane hoparlörü bulunuyor. 6 tane hoparlörün kalitesi gerçekten çok güzelken klavye, mouse ve kalem desteği hem bu tablette hem de bütün sayacağım tabletlerde bulunuyor. Gelelim diğer bir tabletimize, Huawei MatePad 11.5. Öncelikle Harmony OS arayüzü ile birlikte geliyor. Fakat Harmony OS arayüzüne baktığımız zaman burada Google'un bütün destekleri bulunurken YouTube gibi başka destekler de bu tabletimizde bulunuyor. Ekranımız yine 11.5 inçlik IPS LCD ve 120 Hz bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bunun dışında işlemci kısmında Snapdragon'un 7 Gen 1 işlemcisi var. Bunun da anlamı orta ayarlarda 60 FPS desteğini PUBG gibi oyunlarda görebilirken Genshin Impact'ta ise orta ayarlarda 30 FPS'i görebilirsiniz. Gündelik kullanımda yine çok rahat bir şekilde işlerinizi halledecektir fakat yüksek işlemlere geldiğiniz zaman maalesef ki geride kalıyor. Yani edit gibi ya da video render gibi işlemlerin altından fazla kalkamıyor bu işlemci. Aynı Honor Pad X9'da olduğu gibi. Bunun yanında kamera kısmında Honor Pad X9'dan biraz daha başarılı. Özellikle arka kamerasında bu farkı hissedebiliyorsunuz. Ön kamerası ise görüşmeler için kesinlikle yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ve diğer özelliklerine de baktığımız zaman burada 4 adet hoparlörü var. Jiroskop desteği de bünyesinde bulunurken diğer tabletimiz 15 Watt'la şarj oluyordu. Bu 22.5 Watt'la birlikte 0'dan 100'e şarj olabiliyor. Ayrıca bu tabletimizin fiyatına da baktığımız zaman 8000 TL, 8000 TL'ye bence alınabilecek mantıklı tabletlerden bir tanesi. Yani hem batarya kısmında olsun, hem ekran kısmında olsun, hem de diğer özellikler kısmında olsun kesinlikle fiyatını hak ediyor. Diğer bir tabletimize geldiğimiz zaman 10.000 TL'ye Xiaomi Pad 6'yı alabiliyorsun. Öncelikle ekranımız gerçekten başarılı bir ekranla birlikte geliyor. Burada 11 inçlik IPS LCD 144 Hz'i destekleyen, bunun yanında HDR10 desteği, Dolby Vision desteği ve DCI-P3 renk uzayının tamamını kapsaması gibi özelliklerle gerçekten kaliteli bir ekranla birlikte karşımıza çıkıyor. Bunun yanında işlemcimiz Snapdragon'un 870 işlemcisi olarak geliyor. Snapdragon'un 870 işlemcisi ise gerçekten güzel bir işlemci. PUBG gibi oyunları yüksek ayarlarda 60 FPS'te oynatabilirken Genshin Impact gibi oyunlarda ise orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'i droplu bir şekilde bir tık da olsa görebiliyorsunuz. Bunun yanında kamera kısmına geçtiğimiz zaman Huawei Mate 11.5 ile neredeyse aynı bir performansı bizlere sunabiliyor. Evet, arka tarafta güzel fotoğraflar çekebiliyorsunuz tablet standartları içerisinde. Ön kamerası ise yine online sohbetler için ya da görüntülü sohbetler için uygun olduğunu söyleyebilirim. Gidip de bu tabletlerden yüksek performans kamera kısmında beklemeyin. Bunun dışında jiroskop desteği var. 4 tane hoparlörün kalitesiyle birlikte güzel bir ses deneyimi yaşatabiliyor. Ayrıca batarya kısmında Android tabletler arasında en güzel batarya sahip tablet olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında bütün saydığım tabletlerde Wi-Fi desteği ve Bluetooth desteği var. Ama maalesef ki şuraya kadar olan tabletlerin hiçbirisinde SIM ya da eSIM desteği bulunmuyor. Şimdi 10.000 TL bantlarını geçtiğimize göre 10.000 TL'den sonra burada bir de Huawei Air 11.5 var. Ya bunu da alabilirsiniz ama ben bunu alma taraftarı değilim. Burada daha çok Apple'a yönelmenizi öneriyorum. Çünkü Apple tabletler gerçekten başarılı tabletler. Evet, Android tabletler ne kadar başarılı olsa da Apple tabletlerin maalesef ki yanına yaklaşamıyor. Şimdi Apple kısmına geçtiğimiz zaman öncelikle en düşük fiyatta bir tablet alacaksam Apple'ın iPad 9 tabletini alırdım. Şu an fiyatı 10.000 TL. Ekran kısmına baktığımız zaman ekran kısmında maalesef ki çok üst düzey bir özelliği bulunmuyor. Yani standartları koruyabilecek bir ekranla birlikte karşımıza çıkıyor. 10.2 inçlik 60 Hz'lik IPS LCD ve 500 nitlik parlaklığa kadar çıkabilen Apple'ın birinci nesil kalem desteği bulunan bir tablet olarak karşımıza çıkıyor. İşlemci kısmına geçtiğimiz zaman burada Apple'ın A13 Bionic işlemcisi var. Oyunlar kısmında yine PUBG gibi oyunlarda yüksek ayarlarda 60 FPS'i verecektir. Fakat günlük kullanıma geldiğimiz zaman daha fazla fark yaratıyor. Hem akıcılık olarak olsun hem de kalite olarak olsun gerçekten güzel bir deneyim yaşatıyor sizlere. Apple'ın sunduğu uygulamalarla da birlikte gerçekten çok fazla işlerinizi halledebilirken render, edit gibi işlemlerin altından da bu işlem çok rahat bir şekilde kalkabilecektir. Kamera kısmında ise arka kamera ön kameranın gerisinde kalıyor. Ön kamera biraz daha başarılı ve Android kısmındaki tabletlere baktığımız zaman onlara kıyasla biraz daha başarılı bir ön kamera sahip olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında jiroskop desteği bulunurken iki tane hoparlörü var ve artı olarak da Touch ID ile birlikte ekran kilidini açabiliyorsunuz. Tasarım olarak çok üst düzey bir tasarımı bulunmuyor ama Apple bir tablet alacaksınız, gerçekten alınabilecek ve başarılı bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Çünkü Apple'ın sunduğu imkanlarla birlikte tablet kısmında özellikle Apple'da çok fazla işlevli özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Genel olarak da bu tablette de mouse, klavye ve ekranda kalem desteği bulunuyor. Diğer bir tabletimize geldiğimiz zaman Apple'ın iPad 10. nesil Wi-Fi özellikli tableti. Bu tabletimizin fiyatına baktığımız zaman 14.000 TL ve ekran kısmında yine çok fazla özellik bulunmuyor. Evet, IPS LCD 10.9 inçlik 60 Hz'lik 500 nitlik parlaklığa sahip ve Apple'ın birinci nesil kalem desteği sunulan bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Yani dediğim gibi tablet kısmında çok üst düzey bir şey beklemeyin bu tabletlerde. Bunun yanında bu tabletimizin işlemci kısmına baktığımız zaman Apple'ın A14 Bionic işlemcisi var. Yani bütün oyunlarda yüksek grafiklerde yüksek kareleri alabilirken normal gündelik kullanımda ve video edit gibi işlemlerinizde gerçekten hepsinin altından kalkabilecek, donma kasma yapmadan güzel bir performans verebilecek bir tablet olduğunu söyleyebilecekken bunun yanında hem iPad 9'da hem de bu tablette 64 GB'lık minimum modelini bu fiyatlara alabiliyorsunuz. 64 GB sizi idare etmeyebilir. Yani hafızasını arttırmak istiyorsanız burada taşınabilir hard diskler vesaire bunları da kullanabilirsiniz. Ya da iCloud'dan direkt yedekleme yapabilirsiniz. Kamera kısmında ise hem arka kamerada hem de ön kamerada gerçekten başarılı. Özellikle ön kamerasının görüşmeler için gerçekten çok fazla uygun olduğunu söyleyebilirim. Kaliteli bir şekilde ön taraftan Zoom'dan toplantılar ya da başka yerden görüntülü toplantılar yapabilirsiniz. Bunun yanında jiroskop desteği var, çift hoparlörü var ve ayrıca çift hoparlörü ile birlikte güzel bir şekilde ses kayıtları alabiliyorsunuz. Ve güvenlik kısmında Touch ID ile de birlikte ekran kilidini açabiliyorsunuz. Genel olarak bir Apple kısmında tablet alacak olsaydım kesinlikle iPad 10. nesil alırdım. Hem düşük fiyatlı hem de başarılı olarak geliyor. Fakat bunun bir tık üstü olarak gerçekten başarılı bir tablet var. Bu tablete de baktığımız zaman Apple'ın iPad Air 5 modeli. Şimdi fiyat kısmında 19.000 TL'lik bir fiyatı var. Ama içinde bulunan işlemci gerçekten çok çok güzel. Öncelikle ekran kısmından başlayalım, işlemci kısmına gideriz. Ekran kısmında şunu söyleyeyim, 10.9 inçlik 500 nitlik parlaklık ve Apple'ın ikinci nesil kalem desteğini sunan ve bunun dışında çok fazla özelliği olmayan ama diğer saydığım Apple tabletlere göre bir tık başarılı olan bir ekranla karşımıza çıkıyor. Bunun dışında işlemci kısmında Apple'ın M1 çipi içerisinde bulunuyor. Bununla birlikte bütün oyunları çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bununla birlikte içiniz rahat olsun. Yani en yüksek ayarlarda en yüksek grafikleri sunabiliyor. Ve artı olarak da eğer ki video editörseniz, bir edit yapıyorsanız kesinlikle hem hızlı bir şekilde render alıyor hem de hızlı bir şekilde donma kasma olmadan editlerini yapabiliyorsunuz. Kalem destekleriyle birlikte bunları bir tık rahatlaştırabiliyorsunuz. İsterseniz de klavye mouse'u da bu tablette yine kullanabilirsiniz. İşlemci kısmında gerçekten çok başarılı bir işlemciye sahip. Şu anki saydığım tabletler arasında en başarılı işlemci bu tablette bulunuyor. Bunun yanında gerçekten başarılı bir kamera sensörleri bünyesinde bulunuyor. Hem arka tarafta hem ön tarafta hem görüşmeler için hem de normal fotoğraflar belki çekebilmenize olanak sağlayacak bir kamera sisteminin bulunduğunu söyleyebilirken buradan da jiroskop desteğinin olduğunu söyleyebilirken stereo hoparlörü var ve mikrofonu ile birlikte gerçekten güzel kaliteli ses kayıtları alabiliyorsunuz. Son olarak da Touch ID bünyesinde yine bulunuyor. Bunun sayesinde parmak iziyle birlikte ekran kilidini açabiliyorsunuz. Şimdi saydığım bütün Apple tabletlerde batarya kısmı için şunu söyleyeyim, gerçekten başarılı bataryaları var. Yani ortalama olarak 1,5-2 saat içerisinde sıfırdan 100'e şarj oluyorlar. Ama şunu söyleyeyim, Oyun oynuyorsanız evet bir günü rahat bir şekilde çıkarmayacaktır. Bir gün sonunda bataryaları bitecektir. Ama ortalama kullanımda gerçekten çok fazla kullanım imkanı sağlıyor. Yani bataryasının bittiğini söylemem. Burada ikinci, üçüncü, dördüncü günlere kadar tabletimiz rahat bir şekilde batarya performansı olarak sarkabiliyor. Genel olarak da alınacak tabletler bence bu şekildeydi. Bunun dışında öğrencilerin yüksek tabletler almasına bence gerek yok. Evet diyorsanız yüksek bir tablet istiyorum. Apple kısmında bütün tabletler üst kısımda başarılı. Yani burada Apple'ın M2 Pro çipli tabletleri var. M2 çipli tabletleri var. M1 Pro çipli tabletleri var. Fiyatınıza göre yine bu tabletleri alabilirsiniz. Kamera kısmında vesaire başarılılar. Bunun dışında ekran kısmında hertz olarak, kalite olarak yine başarılı tabletler. Ama fiyatları maalesef ki 30 bin, 40 bin, 60 bin lira kadar çıkan tabletler var. Bunları buraya koymak istemedim. Almak istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtin. Ben yine yardımcı olmaya çalışırım. Fakat dediğim gibi öğrenciler için ve standart kullanıcılar için bu normal Android tabletler ve Apple tabletler kesinlikle yeterli olacaktır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu gibi sponsor olmayan ve bağımsız videolardan haberdar olmak için ve bana destek olmak için videoyu beğenip alt taraftan abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.